Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim bir arkadaşımız arabayı evin orada bırakıyor, tırını. Ve camı bu şekilde kırıyorlar. Bakın kalıntılar burada. İçeriye giriyorlar. Ne varsa ne yoksa götürüyorlar. Gördüğünüz gibi bakın. Evet. Hatta anahtarları falan da almışlar. Aslında bir sürü şey almışlar. İçeriden adam toplamış, götürmüş. Gerekeni götürmüş. Burada cihaz vardı. Onu da sökmüş arkadaşlar. Hepsini sökmüş. Şimdi geldik camı tamir etmeye. Camı tamir edeceğiz arkadaş için. Ya o yüzden diyorum, tenha yerlere tırınızı bırakmayın. Yoksa böyle alıp götürürler. Yaklaşık 1000 dolar zararı var. Abi teybi unutmuş ya. Teybi niye çalmamış?
Teyip çalışmıyor kardeş.
Ha, ondan çalmamış değil mi? Tamam. Bak bunu unutmuş aslında. Ha, çalışsa götürür de. Akıllı bir adam.